Merhaba arkadaşlar. Ali'cim, bugün bir sürpriz var sana. Kameramı düzelteyim. Niye bulanık yapıyor? Bir daha yapalım şöyle sanırım. Böyle. Durun. Evet arkadaşlar. Ali'cim, Ali'ye bugün sürpriz var arkadaşlar. Ne gelmiş?
Şimdi hiçbir şey orada
Olabilir mi? Ne olabilir mesela?
Bir sürü şey orada yok, orada
Bilmiyorum ben bunun içinde, bu kutunun içine ne geldi. Sabah geldi, sakladım ben bunu. Koydum oraya. Sonra Ali'den gizledim. Sonra geri çıkarttım burada, değil mi? Sonra postacı getirdi. Sabah. Hadi bir bakalım mı? Açalım mı Ömer Eymen Ali? Ömer Eymen ve Ali çok çok heyecanlılar. Acaba bunun içinde ne var? Bir bakalım bakalım ne gelmiş benim kuzularıma, ne gelmiş benim kuzularıma. Bakayım bakayım. Elinizi çekin şimdi Ömer Eymen, elini çek. Ömer Eymen çok heyecanlı değil mi? Çok <laughs> heyecanlı. Bakalım buradan böyle maket bıçağımızla böyle açalım. Tamam. Şimdi açılıyor mu? Dur bir daha açalım sanırım. Kaldır annem. Bakayım kocaman bir paket, acaba bunun içinde ne var ki bu kadar? Biz bu kadar büyük bir şey ısmarlamadık ki. Ne olabilir bunun içinde? Dur anneciğim, anne açsın. Bunu da yırtalım şöyle. Ay elim. Pardon. Dur anneciğim. Ne var bunun içinde? Sürpriz, sürpriz. Oo, neler var bunun içinde arkadaşlar? Görünüyor mu? Ay saklayalım. Bir çıkartın bakayım ne var hadi Ömer Eymen Ali. Ne o? Buldunuz mu? Wow, o neymiş? Ah Allah, bu ne? Wow, harika şeyler mi geldi? Başka ne var Ali? Ali çıkartmaya çalışıyor. Ah ah, aman yavaş yavaş. Aa, ne gelmiş? Başka var mı içinde bir şey? Bakın bakalım. Çıkartın hepsini, var mı bir şey? <laughs> Ömer Eymen kendine olan oyuncağını aldı. O neymiş anneciğim? Aa, başka bir şey yok.
Başka yok.
Aa, boş mu? Aa, okey, bunları geri içine, kağıtları içine koyalım. Kenara çekelim belki bunu. Düzenleyelim. Sonra bakalım Ömer Eymen'in bir oyuncağı nasılmış Ömer Eymen?
Bu yana.
Ay boyama gelmiş. Bu da top mu? Aman Allah'ım. Top mu gelmiş? Evet, Ali çok top istiyordu arkadaşlar. Baktım baktım.
Biraz da çok renkli istiyordu, gökkuşağı gibi. Değil mi? Bunu bir şuraya koyalım.
Hadi açalım onları.
Açalım mı? Durun şunları buraya Ömer Eymen çok heyecanlandı. Ah aç diyor o Ömer Eymen'in. Ne annem o? <laughs> Bakışa bak Ali nasıl bakıyor.
3 tane oyuncak geldi değil mi?
Evet. 3 tane geldi. Bakalım sürprizler daha nasıl olacak? Açayım mı annem bunu sana?
Hemen çok sevindi.
Arkadaşlar bakın Ömer Eymen'e ne gelmiş? Harika bir oyuncak. Bunu da böyle Ömer Eymen. Ali'cim bu bizim bu arabalarımızdan var değil mi içeride biliyorsun? Hatırladın mı? Onları getir de kardeşini oynasın, üstünde gezdirsin. Bizim onlardan vardı çünkü. Evet. Ay ne gelmiş annem? Ay çok sevinçli Ömer Eymen. Çok sevinçli arkadaşlar. Ömer çok sevindi. Bu çok tehlikeli anneciğim. Hayır. Bak. Onu mu sürsün annem? Ötekilerden dedim hani otobüs gibi vardı ya. Onlardan dedim. Ben bulurum anneciğim. Evet sen bulamadın, ben bulurum.
Bak bak bunlardan bir sürü.
Evet. Evet Ömer Eymen çok güzel. Bunu kurmak lazım. Ali kurar mısın? Abi sana yardım etsin. Abisi buna yardım et. Böyle kuracaksın. Yavaş yavaş dök ama. Yavaş anneciğim. Yavaş yavaş. Aa çalışıyor bir de. Ay. Yavaş annem. Kıracaksın. Bana bırak diyorum. Bekle çünkü altta sıkışmış. Sıkışmış olduğu için bunu bir çek bakayım alttan kutuyu bana. Çek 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 çek. Süper. Evet. Ömer Eymen bu ne?
Arabası nerede?
Bak bunda ışık yanıyor bak.
Arabası.
Gördün mü? Ay çok güzel değil mi annem? Ay abisi çok sevdi bunu. Hadi getir kur. Ali'cim bunu da aç hadi. Ha, abi sana kursun, abi yapar. Ali yapar. Bunu da açar mısın annem? Abi yapar onu. Evet. Çok güzel değil mi? Açılmıyor mu? Dur ben sana yardım edeyim anneciğim bir dakika.
Önde iki tane mor var.
Evet mor gelmiş. O öyle renk. Sanırım kırmızı bak burada da var şurada altta. Onu ben açacağım şimdi. Açabildin mi? Ama öyle çekme oğlum. Ne? Ali öyle çekme, kırarsın. Ali alttan çekeceksin. Alttan. Bana bırak sen. Al sen bunu kırar mısın? Arabası var bizde. Çünkü o küçük arabalar var ya. Onlar bunun arabası. Biz önce almıştık o arabaları. O yüzden ona hediye gelmişti pardon. Bunun aynı arabaları. Onları kullanabilir Ömer Eymen. Eğer şeyse sonra bakarız duruma göre, oldu mu?
Aa! La la. Ne güzel müziği varmış bunun Ömer Eymen için. Dur bunu açayım ben bir dakika.
Çiçi sesi de çıkıyor çiçi.
Evet durun açayım şurada. Biraz durun burada. Sen şeyi aç oğlum. Sen o boyama şeyini biraz aç bakalım boyama. Nasıl bir şeymiş Ali boyama. Ali boyamayı çok seviyor. Evet onları da açacağım. Kardeşine şunu açayım.
Ama
Ömer Eymen bırak annem.
bunların ikisi benim değil mi?
Evet onların ikisi senin aynen. Ama kardeşin de o boyama şeyinde oynayabilir. Ona da oynatacaksın. Değil mi?
Bir tane daha var ondan. Onu vermeyi onu da.
Dur açacağım annem. Elimde kamera olduğundan yapamadım. Dur bakalım. Evet biz bunu açalım arkadaşlar. Bugün Ömer Eymen ve Ali'nin sürpriz günü. Bunu çok sevdi Ömer Eymen. Annem çok güzel değil mi annem? Dur onu çıkartayım. Onu istiyor bakın. Çok hoşuna gitti, ses çıkıyor ya ondan. Ay bu da nasıl yapmışlar böyle, ittiriliyor mu acaba? Çok sıkı yapmışlar Ömer Eymen, inanılmaz. Bunu nasıl çıkartacağız? Bakacağım şimdi.
Evet, ondan tane daha vardı. Bu neden onu bulalım.
Sen şimdi o boyamayı aç bakalım nasıl bir şeymiş bu. Boyamasına bakalım.
Açamıyorum.
Nasıl açamıyorsun? Oradan açıyorsun, yapışkanlarını çekiyorsun. Dur oğlum. Bunun da yapışkanları ne kadar şeymiş. Ay bu var ya, bu nasıl bir şey yapmışlar bunu. Bunu çıkartamadım arkadaş. Ha, böyle dönüp ha, böyle yapıyormuşuz Ömer Eymen. Döndürüyormuşuz arkadaşlar. Çıkıyormuş. Al bakalım. Ha, bunu böyle kuracağız. Şunları buraya koyalım. Açamadın mı? Süper. Bu kutuyu da buraya koyalım. Bir bakayım. Aa, ne oldu? Kurulamıyor mu? Bunu sana abi çok güzel kurar anne. Bunu abi buna baka baka kursun. Mesela şu. Şuna bakacağız. Arkadaşlar. Buna bakacağız. Baby Flitzeymiş bunun adı. Bu Ömer Eymen'e göre bu arabalarımızdan da var bizim. Onları kullanacağız. Aa, o da toplarımız. Toplarımız da geldi arkadaşlar. Toplarımıza da bakalım. Olur. Ali'cim o parçayı verir misin? Arkanda sarı parça var. Onu verir misin bana? Arkanda bak. Öteki tarafı. Ver onu buraya, bana ver. O Meymen'in oyuncağının o. Meymen burada arabasını sürecek. Bakayım koy bakayım bunu. Biz bunu böyle yapmaya çalışacağız. Bakacağız arkadaşlar nasıl olacak. Baba da yok ama biz bunu kuralım. Zaten çok küçük. Araya bir parça giriyor. Ver o Meymen. Çıkarttın mı? Hadi bak bakalım nasılmış o.
Bunu böyle kuruyoruz arkadaşlar. Ha.
Ben de şekilleri var.
Hemen bırak anne kursun sana.
Bakın.
Arabanı da getir. Arabaları getir. Ay ne varmış? Oo Ali'ciğim bak. Onu böyle buraya ser şimdi. Seriyoruz. Bir de şekilleri de var. Bir de bu şeyi. Oo çok güzel kalemimiz var böyle. Defter. O ne? Bunda ne var? Oo Ali çok güzel. Hadi bunlar da bak şekillerimiz. Bunu aç şimdi. Bunu açıyoruz, orada kullanacağız. Bu tamamen böyle şu tarafa doğru aç annem onu. Aç bir, öyle değil. Öteki tarafla açıyorsun. Ali aç. Ali böyle açacaksın. Evet anneciğim. Böyle. Heh, böyle. At annem. Aç düzle. Evet. Ne o? O da mı abinin? O şimdi bunlarla boyama yapacak bunlarla abi. Bunları alsın abi. Bu abinin bunlara. O abisi boyama yapacak. Abi onları çok boyamayı çok seviyor. Bakalım şimdi biz Ömer Eymen'in... Ömer Eymen oraya koyma anneciğim. Gel buraya. Ömer Eymen gel. Ömer Eymen.
Hemen oraya oturun.
Ömer Eymen gel buraya, oraya oturma. Yanıma gel.
Oraya oturun değil hemen.
Bak. Gel. Evet. Gel Ömer Eymen bak bunu kurdum bak gel. Gel. Gel senin oyuncağın bu. Gel. Bak. Ay çok güzel değil mi Ali? Ömer Eymen'in çok güzel bir oyuncağı var şimdi. Niye çıkarttın annem? Çıkartma. Çıkartmayalım bunu, çıkartmayalım. Bir de böyle takalım bunu. Bir dakika, bir dakika. Heh, bunu böyle takalım. Ali'cim ha devam et annem. Ya bak buraya bakabilirsin. Bu köprüsü. Anneciğim bakar mısın annem? Ali'cim bak bu köprü var burada. Ortaya onu takacaksın üstünden. Dur anneciğim, Eymen bırak annem. Tamam mı? Tak. Oo, aferin benim kuzuma. Süper. Benim oğlum yaptı. Ha arabasını da koy. Ömer Eymen bak. Ömer Eymen. Tamam alsın annem alsın. Ömer Eymen bak bu. Ömer Eymen. Bak kavga çıktı. Ömer Eymen bak. Ömer Eymen. Abisi alsın bir tanesi. Bir şey olmaz anneciğim lütfen. Ömer Eymen. Ömer Eymen bir bakar mısın? Hiç Ömer Eymen bak. Aa, bak bak Ömer Eymen. Aa çok güzel.
Bak yerinde bu açılıyor.
Buradan böyle gidiyor. Evet. Hadi oyna bakalım. Oyna. Tren gider, öteki arabalarını bulayım ben. Evet bak.
Ay. Da, da, da. Ne yapıyor bu? Buradan böyle gidiyor, bunu kaldırıyorsun. Hadi bakalım.
Hadi bunu.
Süper. Aferin benim oğluma. Aferin. Ne oldu şimdi Ali'cim? Bak, bunu biz ne yapalım biliyor musun? Bunu iyice ben bir bakayım nasıl yapıldığını arkadaşlar.
Hadi topu
Evet, biz topu açalım. Bunu bakacağız arkadaşlar nasıl olduğuna. Çünkü Ali tam olarak şey yapamaz. Bu yazı tahtamızı sonra kullanacağız. Şimdi bu topumuzu açıyoruz. Topumuzu nereye boşaltalım Ali? Sence biz nereye boşaltalım topumuzu? Dur bak, elini çek. Elini çek annem. Elini çeker misin? Elini acır.
Hadi top buraya bu.
Bence o havuzunu getir, onun içine koyalım. Hadi.
Artık
Hepsini içine koyalım topların. Öteki toplarıyla birleştiririz. Değil mi? Ömer Eymen, sen bu oyuncağınla oyna. Bu çok güzel oldu sana. Evet, bu çok güzel oldu. Bunu da yavaş çek, yavaş. Şuraya getir, şuraya getir. Getir şuraya. Evimiz. Ay. Aa, Ömer Eymen düşürdük. Düştü. Dikkat edelim ha. Kumanda var orada. Bakalım ne çıkacak bunun içinden Ömer Eymen.
özelliklerini inekten derledim.
Tamam, çıkart anneciğim. Çıkart bebeğim. Evet, toplarımıza bakın. Kaç tane var bunun içinde arkadaşlar?
Bir sürü.
Wow, işte bir sürü. Öteki toplarla da birleştirelim. Açalım mı onu?
Ya.
Başka yok değil mi? Başka yok. Başka yokmuş arkadaşlar. Bunu içine buraya koyalım.
O bir sürü.
Bir sürü mü? Öteki topları da getir, içine koyarsan daha çok oluyor. Şimdi ben bunu açayım. Hemen çek elini. Birazcık salladık gene. Bir şeyi,
Öteki top
kamerayı. Arkadaşlar açıyorum. Ve içinde bir sürü pembeler, turuncular, yeşil. Tam bir gökkuşağı istemişti arkadaşlar. Biz şimdi evimiz küçük olduğundan toplarımızı anca bu kadar yer yok. Çok olacak bu sefer. Değil mi? Bakalım. Evet. Bakın. Çok güzel renkleri oldu değil mi? Ay ters tutmuşum vallahi. Pardon artık. Vallahi ters tutmuşum. Bakın bakın. Ne kadar güzel. Ömer Eymen. Öteki toplarınız nerede? Öteki toplarınız nerede? Hepsini abi buluyor şimdi. Daha çok çoğaldı. Ötekileri de getirirse abin toplarınız daha çok olacak. Hem bunların rengi de beyaz. Çok güzelmiş mavi.
ben bunun içine
Pembe. Çok güzelmiş.
Sen ne yapıyorsun? Güzel mi annem o? Hadi oyna bakalım. Öteki arabalarını bulayım ben senin. Tamam mı? Aferin tatlıma benim. Ay çok güzel. Buna da bir basalım mı? Bunun sesi nasıl çıkıyormuş Ömer Eymen? Nasıl çıkıyormuş annem? Dit dit. Ay. Işık yandı diyor kırmızı. Ama biz bunu ters takmışız. Bunu bu tarafa takacağız Ömer Eymen. Ali bunu yanlış takmışız sanırım annem. Bu bu tarafa bakıyor. Işık bu tarafa bakacak. Burada bir şey yapıyor mu? Ah, çok güzelmiş gerçekten. Bunu buraya takalım. Tam Ömer Eymen'e göre çok güzel. Değil mi annem? Tam Ömer Eymen'e göre bir oyun. Ama biz bunu bu tarafa takmışız. Bunu ben taktım, yanlış yaptım anneciğim. Getiriyor musun toplarını? Evet ama
Ateşim geldi.
bu Amazon'dan aldığımız daha güzel, daha parlak. Ötekiler matmış Ali. Bir dahakine aldığımız zaman yine top oradan bunun aynısından alalım. Bunlar daha güzelmiş. Bundan alalım bir dahakine. Alırsak toplarımızdan, değil mi annem? Değil mi Eymen? Evet. Ne o? Aa! Ne güzel şarkı söylüyor değil mi? Tamam anneciğim. Bence bu güzelmiş Ali. Bundan alalım bence. Değil mi? Çantalı olan, bir tane çantalı olanlardan alalım o zaman. Fazlalaştırmak için ama çok alamıyoruz. Bu kutuyu atmayalım, bunun içine koyalım bizim bütün toplarımızı artık. Çünkü yer yok. Bu kutu kalsın, bu kutunun içine koyalım. Ağzını kapatalım, lazım olduğunda çıkartırız. Tamam mı? Şu büyük kutu kalsın. Nasıl annem, güzel mi o? Evet. Ali'cim ne yapıyorsun sen? Ali toplarını getiriyor. <clears throat> Arkadaşlar bu nedir? Ay burada ne var? Görün bak, kalemi var. Ay biz bunu deneyeceğiz. Ben çok sabırsızlanıyorum. Bak burada bir de şeyi var. Çok sabırsızlanıyorum ben. Demek ki bu şekilleri var. Böyle çok güzel. Biz bunu... Evet, ne oldu annem? Evet, bunu deneyeceğiz abiyle, böyle bakacağız. Böyle burada abi burada boyamalar yapacak. İstiyor musun annem? Tamam, açacağım. Abisi. Bu da kardeşinle birlikte oynayın. Oldu mu bunu?
Ama Ömer Eymen sen bunu biraz beceremezsin. Açamayız annem. Şu an bekle. Biz onu abiyle birlikte yapacağız. Deneyeceğiz. Sonra bir bakalım nasıl oluyor. Yoksa kaybolur. Ona bir tane çanta yapalım. Kalemleri kaybolmasın. Ali'cim gel bakalım toplarının yanına Ali. Ne yapıyorsun? Ali bir şeyler arıyor gene. Toplarını mı arıyorsun, öteki toplarını? Ömer Eymen de bunlarla oynuyor. Getir bakalım. Onu da mı getiriyorsun? Aynen. Abi neyle getiriyor annem? Aa, getiriyor. Top getiriyor. Aha, Ömer Eymen koşuyor. Yardım et abiye. Abiye yardım et. Ha, getir buraya abisi. Bak abisi getiriyor. Aferin, yavaş. Dök içine, dök. Döktü içine. Sen mi dökecektin? Tamam. Bağırma. Şşt, sakin ol. Tekrardan doldur. Tekrardan doldur gel, orada kal. <laughs> Abi sinirlendirdin. O kendisi içine dökmek istiyordu. <laughs> Gel gel. Gel tatlım gel. Gel. Gel bunları açalım sana gel. Gel anneciğim. Abi sinirlendi. Bağırmadan anneciğim. Ali. Bağırmadan. Gitti çocuklar. Gelin buraya. Ömer Eymen gel oyuncağımızla oynayalım biz. Bak buradan bu geçmiyor tabii, köprüden geçiyor. Bu bir tren. Biz araba bulacağız şimdi buna. Böyle çok güzel oynatacağız. Değil mi Ömer Eymen? Çok güzel. Ah, ne güzel müzikmiş değil mi annem? Harika. <clears throat> Evet arkadaşlar. Biz bu videomuzun yine videomuzun sonuna geldik. Bir daha çekeriz. Tamam mı? Videomuzun sonuna gel. Hayır. Şşt.
Ay baba.
Bakalım bakalım ne oldu? Bağırma. Ne oldu? Anneciğim bağırmadan. <clears throat> Ne o? Ne o? Oyuncak mı? Çok güzel. Çok güzel. Görüşmek üzere arkadaşlar.